Bu görmüş olduğunuz alanda daha önceden bizim belediyeye söylediğimiz yerlerde toprak kaymaları oluyordu. Bununla alakalı önlem almanı istedik ama bunu defalarca söylememize rağmen bir önlem alınmadı. En son dün akşamki aşırı yağmurdan dolayı yukarıdan düşen bir kaya parçası arabalarımıza falan çarptı. Çok şükür yani bir can kaybımız falan olmadı ama maddi olarak bir kaybımız var. Hani burada bir önlem alınmadığı için biz bu problemleri yaşadık. Yaklaşık olarak bir 80-90 santim çapında bir kaya parçasıydı. Şu an şubemizin kenarında duruyor zaten. Gün içerisinde olsaydı Allah muhafaza, hani burası bir kargo firması olduğu için gelen gidenin ne zaman gelip gideceği belli olmuyor. Bu bölgeden de çok insan geliyor. O noktada hani birine vurma olasılığı çok yüksek. Hani ki düşen kaya hani bir insanın üzerine düştüğü zaman hani ölüme kadar yol alabilir diye bu durum. Tek isteğimiz belediyenin bu bölgede bir ıslah çalışması yapması, yere düşen kayalar için bir önlem alması, bu bölgeyi düzenlemesi, insanların buradan geçerken güvenli içinde geçebileceği bir yer haline getirmesini istiyoruz devletimizden.
Burada yağmur yağdığında bir heyelan oluyor. Sürekli taşlar düşmesi oluyor. Burada tedirginiz. Buraya bir önlem alınmasını istiyoruz. Yani gerekli yerlere gerekli müracaatı yaptık ama hiç gelen giden olmadı.
Telefonlarımıza cevap, yani geri dönüş bile olmadı. Buraya bir önlem alınmasını istiyoruz. Oradan Allah korusun taş düştüğünde çocuğa denk gelebilir, bir araca denk gelebilir. İşte bir vatandaşa vurabilir. Oraya çekilen araçlara vurabilir. Bunlar hep yani bir olay. Burası şehir merkezi. Yani burada zaten kaldırım olmadığı için millet hep yoldan yürüyor. Trafik var. Çocuklar okuldan okul gidişi, okul dönüşü buradan geçiş yapıyorlar. Yani olmuyor. Buranın bir önlem alınması lazım. Yetkili yerlere bildiriyoruz lütfen. Rica ediyoruz. Buraya bir önlem alın. Ne yapılması gerekiyorsa yapın. İlla burada bir insan ölmesi mi lazım? Yani bir insana bir taş vurup yaralanması mı lazım buraya bir önlem alınması için? Bir önlem istiyoruz buraya.